Herkese merhabalar. Bitkili akvaryumlarımızda karbondioksit üretmek için kullandığımız mayalı sistemden bahsedeceğiz sizlere bugün. Malzemelerimiz toz şeker, iki su bardağı toz şeker, üç kaşık hızlı maya. Malzemelerimiz bu kadar. Bir tane e, serumumuz var. Serumun ucuna şöyle yaptığımız difüzör, kendi elimizle yaptık bu difüzörü. Bir tane enjektörü kestik. Enjektörün lastiğini de buraya kestik. İçine pamuk koyduk. Bir tane serum aldık. Onu da şişe kapağına silikonladık. Ve şişemiz var. Ve toz şekerimiz. Şimdi isterseniz yavaş yavaş anlatımına geçelim. Şimdi bir huni vasıtasıyla koyacağız biz toz şekerimizi.
Hı hı. Siz isterseniz normal de koyabilirsiniz. Elinizin içinden de koyabilirsiniz.
Evet, şimdi yavaş yavaş
Bakın ne kadar da güzel dökülüyor. Resmen kar yağıyor. Bakın kendiliğinden dökülüyor. Bakın böyle yapınca da hızlı akıyor. Yine bir bardak döküyoruz.
ikinci bardağımızı da ilave ediyoruz.
Bayağı çok oldu bu. Bununla bir fare bile banyo yapar.
Evet. İkinci bardağımızı da ilave ediyoruz toz şekerimizi.
Kaç bardak bu?
Yani ben bir fincan kullandım. O da bir su bardağına eşit oluyor. Bir buçuk litreye iki su bardağı yeterli oluyor. Yani kullandığım için söylüyorum.
Bizim
Şimdi çay bardağında üç kaşık mayayı karıştırarak çözeltimizi hazırlıyoruz.
hepsine bir kaşık.
Yani toplam üç kaşığı.
Bu da son.
Bir kaşık daha koy kızım. Sen hep yarım koydun. Heh. Evet, bunu da ekle.
Ay.
Tamam. Şimdi bunu karıştırabilirsin. Maya çözeltimizi burada hazırlıyoruz.
Şuna bakın. Maya çözelti. Acaba anlamı ne? Maya çözüyor mu bu?
Evet. Küçük bir mayalı su yapıyoruz çay bardağında.
Dibinde bir sürü maya var.
üç kaşık atmanız yeterli. Bunu da karışımın içine ilave edeceğiz.
Hmm. İçine bakın.
İyice karıştırıyoruz.
Maya dolmuş. İçi maya dolmuş mu?
İyice karıştırıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi mayayı burada hazırladık. iki su bardağı toz şekeri buraya koyduk. Şimdi de şişede şu toz şekerin üstüne kadar, şuraya kadar su ilave edeceğim ilk etapta.
Bence çok güzel koktu.
Toz şekerin biraz da biraz üstüne çıkacak kadar su ilave etmeniz yeter. Ardından maya çözeltisini ilave ediyorum yukarıda. Ve bunu çalkalıyorum şimdi. Bir kapakla ağzını kapatıp çalkalayacağım. Ya da direkt elinizle de kapatıp çalkalayabilirsiniz. Evet, şişeyi çalkaladık. Şimdi tekrar kalan üstüne
Saat kaç kere söyler misin?
üstüne tekrardan su ilave edeceğiz.
Arkadaşlar kaç kez çalkaladığımız.
Siz ne kadar çalkalayabilirseniz çalkalayın.
Evet.
Gücünüzün yettiği kadar. Şimdi üzerine kalan yere su ilave edeceğiz. Ama su ilave ettiğinizde bakın bu hortuma altında kalacak şekilde su ilave ediyorsunuz. Yani tam buralara kadar gelecek şekilde su ilave edin.
Ben oraya elimi tutayım, sen oraya kadar ilave edersin.
Şimdi suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz.
Ben elimi tuttum geleceği yere.
Evet, suyumuzu ilave ettik. Gördüğünüz gibi su da hemen hemen oralara kadar geldi. Bu şekilde takıyoruz. Sonra akvaryumun içine yerleştiriyoruz. Akvaryuma yerleştirdikten sonra yaklaşık yarım saat, bir saat sonra karbondioksit vermeye başlayacak. Ee, ayrıca bunu dış kısmını da böyle siyah bir örtüyle kaplamanız lazım. Ya da bir çorap geçirebilirsiniz. Komple kaplanması lazım. Gün ışığı almaması lazım.
Biz çorap geçireceğiz.
Mayalanma açısından biz çorap geçireceğiz.
Evet, şimdi her şeyimiz hazır. Şişemizin çevresini de bir çorap geçirerek kapladık. Işık almasını engelledik. Tankımızın içine yerleştireceğiz birazdan. Şu şekilde iç kısmına. Gördüğünüz gibi bitkilerimiz var. Daha sağlıklı büyümeleri için karbondioksit onlar için daha iyi oluyor. Arada sıvı gübre de kullanıyoruz. Böylece bitkiler için daha iyi bir ortam hazır olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, difüzörümüzü buraya vantuzla yapıştırdık. Mayalı sistemimizi akvaryumun kenarına koyduk. Yaklaşık bir yarım saat içinde buradan karbondioksiti vermeye başlayacak. Bu şekilde suyun içerisindeki karbondioksit bu şekilde ayarlanmış olacak. Uygun ve evde yapabileceğiniz bir yöntem, hepiniz için öneririm. Biraz bekleyelim. Başlayınca tekrar göstermiş olacağız. Evet, işte gördüğünüz gibi difüzörümüz karbondioksit vermeye başladı. Bu şekilde karbondioksit veriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.